Evet. Yakıtımızı fullledik. Bozkurt'tayız. Şöyle bir Bozkurt'u dolaşalım bakalım. Evet. Evet Bozkurtlular. Bozkurt'tan canlı yayındayım. Sonra Abana'ya geçeceğim. Abana'dakiler hazır olsun. Şöyle bir Bozkurt'u bir dolaşalım bakalım. Acayip kar yağıyor. Evet, Bozkurt'tan herkese selamlar arkadaşlar. Efsane kar geliyor dedik, geldi. Geldi mi? Geldi. Hadi bakalım. Yok yağmazdı etmezdi. Nasıl yağıyor? Her taraf kapandı. Hadi bakalım. Daha bu kar devam edecek. Adı efsane efsane. Sınarcık tarafına bir dönelim bakalım.
Bakarız herhalde.
Evet, Bozkurt'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bozkurt'u merak edenler canlı canlı izlesin. Sonrasında Abana'ya geçeceğim.
Dayım hiç bakmıyor ki, laftan alıyorlar. <laughs> Evet, gel. Gezmeye çıkanlar da var. Alışveriş yapıp eve gitmeye çalışanlar da var. Hepsi var. Hayırlı akşamlar Mehmet Tunucu abi, selamlar. Senin memleketteyim bak. Evet, Bozkurt ilçe merkezinden Sınarcık istikametine giden yoldayız. Bozkurt'tayız. Evet. TOKİ konakları. Göz gözü görmüyor. Bundan sonra Abana'ya geçeceğim. Bozkurt'a misafirliğe gelmiştim. Oradaki işim bitti. Abana'ya dönmeden bir çekimde Bozkurt'a yapayım dedim. Evet. Sınarcık'tan dönelim. Sınarcık Camii hemen burada. Evet, ledleri yaktım. Daha net belli oluyor. Çarşı içinde yakmadım. Arabaların gözüne vurmasın diye. Buradan sağdan dönüp evet tekrar bağlandık. Ben anlamadım. Sınarcık'tan Bayram Gazi tarafına giden yol üzerinden geriye dönüş var. Oradan döndüm şu anda. Bozkurt Meslek Yüksekokulu'nun evet Göz gözü görmüyor arkadaşlar. Felaket bir kar yağışı. Sonrasında Abana'ya geçeceğim. Takipte kalın. Evet, şu anda Sınarcık tarafındayım. Meslek Yüksekokulu'nun olduğu eskiden bayram çıkan yer Sınarcık. O bölgedeyim. Evet. Burası Meslek Yüksekokulu Bozkurt. Şimdi sağdan devam edeceğiz. Dere boyu aşağıya Bozkurt ilçe merkezinin olduğu tarafa doğru gideceğiz. Of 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 of. Ne yağıyor ne yağıyor. Sinan Kotman beni izliyor. Biraz sonra Sinan Kotman'ın evinin önünden geçeceğim. Sinan abi el, el sallarsa bana. iki üç dakika oradayım. <laughs> Of of of, nasıl yağıyor, nasıl yağıyor. Hey yavrum hey.
<laughs> Sinan abi canlı bekliyor. <laughs> Kim o?
Gel.
Bu kim?
Buraya bak.
<laughs> Oo!
Sana bakıyor işte. Hadi gel.
Kotman ailesi.
Gel.
Dur.
Çay hazır gel.
<laughs> Bir arkadaşlar muhabbet edelim ya.
Gel çay hazır, arabayı bırak da gel.
Çay hazır mı?
Hazır, börek de var gel.
Ana.
Bakım var, bakım var gel.
<laughs> Var ya dedi. Neyse arkadaşlar, Abana canlı yayını sonraya bırakıyorum. Burada çay börek varmış.
Evet gel.
<laughs> Dur.
Kaldırım açık.
Bozkurt turlarken Sinan abi camdan yakalandık. Daha canlı yayından yakalandık. Yakalamama şansımız yok zaten. <laughs> Abi park edip geliyorum o zaman. <laughs>
Kaldırıma da çıkabilir.
Tamam. Abana canlı yayını sonra. Görüşmek üzere.